Cezayir, biraz konuşabilir miyiz?
Olur. Söyle.
Söyleyeceğim de nasıl başlayacağımı bilmiyorum.
Olduğu gibi. Ebelemeden, gevelemeden, yekten.
Benim biraz sıkıntılarım var.
Yekten dedim Bekir.
Benim biraz kumar borcum var. Ödeyemedim, sıkıştım. Bu aralar beni rahat bırakmadılar, sıkıştırdılar. Ben de salladım. Sana haber verecektim ama sen zaten yeni gelmiştin. Kafanda bin tane bela var. Meltem aradı.
Meltem aradı.
Borcum olan adam Meltem'i alıkoymuş.
Meltem. Bekir'i al eve git. Herkese de söyle ben olmadan hazırlıklarını tamamlasınlar. Sen de anlat. Kim bunlar? Neci? Neyin nesi? Neredeler?
Ah Cezayir, ben de seni görmeye gelmiştim. Şu mesele için senden doğru düzgün özür dileyemedim.
Yukarıdan gördüm. Gel.
Cezayir, benim için yaptıklarından dolayı...
Ben senin için hiçbir şey yapmadım. Çünkü sen senin için bir şey yapılabilecek bir adam değilsin. Düşündüm de sen adam bile değilsin. Bir insan karısını bu hale nasıl düşürebilir? Hı? Hayatımın pişmanlığısın Bekir. Yokluğunda hiç olmazsa ailemin başında Bekir var diye düşünmüştüm ama meğer adam olan Leyla'ymış. Sen onu koruyup kollayacağına o senin arkanı toplamış. Şimdi sana bir kez söyleyeceğim. İkimizin de bildiği o hataları yapmaya devam edersen seni ha bu arka bahçede yerin 7 kat dibine, dikine gömerim. 17 şiddetindeki deprem bile seni o topraktan dışarı bir daha kusamaz.
Anladın mı?
Anladım.
Anladın mı?
Anladım.
Reis.
Anladım. Reis.
Bu akşam saat 7'de bekleyeceğim seni.
Boşuna bekleme. Çünkü gelmeyeceğim.
Gelmesen de bekleyeceğim. Çünkü seni seviyorum.
Kimdi o?
Öyle bir eski arkadaş, önemli biri değil.
Orhan mıydı?
Ya abi ne alaka?
Süheyla, bana doğruyu söyle.
Ya yok, gerçekten yok öyle bir şey. Bırak beni. Bırak kolumu.
Seni seviyorum.
Çok geç.
Süheyla!
Abi.
Hemen eve gidiyorsun. Hemen dedim. Ahlaksız! Bana bak. Lan sen ne pislik, ne nankör herif çıktın lan. Bana bak, yaptıklarını yetmedi mi lan? Ne istiyorsun kardeşimden?
Ben Süheyla'yı seviyorum.
Sen kendinden başka kimseyi sevemezsin. Ah!
Senin gibi Cezayir'in kuklası olmaktan iyidir. Cezayir gel diyor, <laughs> geliyorsun. Git diyor, gidiyorsun. Şunu yap Bekir, bunu yap Bekir, arkamı topla Bekir. Sen köle olmayı kabul ettin. Bense kaçtım. Bana asıl kızgınlığım bu yüzden. Çünkü ben senin yapamadığını yaptım.
Sakın! Sakın. Çekinmem bilirsin.
Bir daha kardeşimin yanına yaklaşmayacaksın. Ben de çekinmem. Meltem.
Tamam. Tamam gidiyoruz hayatım. Gidiyoruz. Dayan. Kafana dikkat et. Hadi.
Bekir ne oluyor? Nesi var Meltem'in?
Leyla bilir ne olduğunu. Karım onun yüzünden intihara kalkıştı.
Leyla ne oluyor?
Biz de gidelim hastaneye, yolda anlatırım. Abi. Ne oldu? Nasıl Meltem?
İyi, çok şükür. Uyuyor. Sabaha kadar müşahede altında kalacak.
Midesini mi yıkamışlar?
Yok. Neyse ki ben gelmeden istifra etmiş de bütün ilacı kusmuş. Sakinleştirici verdiler.
Çok şükür, çok sevindim.
Senin yüzünden ölmedi diye mi sevindin? Sen karıma ne yaptığının farkında mısın Leyla? Onurunu ayaklar altına aldın. Öyle bir ezdin ki ölmek istedi.
Yavaş ol Bekir. Biz de üzüldük. Ama bunu yapmasının sebebi Leyla değil. Tamam, bugün sıkıntılı birkaç saat geçirmişler birlikte. Belli ki egosu da yara almış. Ama hiç kimse böyle bir sebepten dolayı gidip de intihar etmez. Belli ki altında başka bir şey daha var.
Tabii. Siz karı koca her şeyin doğrusunu bilirsiniz. Haddimize mi bizim laf söylemek?
Bekir, böyle bir iddiamız yok. Sadece doğru olan sebebi bulabilirsek belki Meltem'e daha çok yardım edebiliriz.
Ben size doğru sebebi söyleyeyim. Bu tahta oturup herkesi kontrol edebileceğini sandın. Kafana göre ahkam keseceğini sandın. Ama artık bitti. Bizi daha fazla ezmene izin vermeyeceğim Leyla.
Bana bak, yeter. Karımla daha fazla böyle konuşmana izin vermem. Her ne yaptıysa altına imzamı atarım.
Karın oldu şimdi mi aklına geldi? Onca yıl başkasının koynundayken umurunda değildi. Ne karın ne de kızın.
Lan.
Elimden bir kaza çıkacak. Benim canımı sıkma.
İstediğini yapabilirsin. Hepimiz senin için birer kuklayız değil mi? İstediğin gibi oynayabiliyorsun bizle. Hatta yeri geldiğinde bir kenara fırlatıp atıyorsun. Ama artık bitti. Buraya kadar.
Ben hayatım boyunca seni kukla gibi görmedim. Ama sen hayatın boyunca bir kuklacı aradın lan.
Söyle. Kim dedin? Gelsin. Hoş geldin Bekir.
Hoş gördük Tatavlalı.
İnsanoğlu niçin yaşar sence Bekir? Mutlu olmak için mi yoksa başarılı olmak için mi?
Bilmem. Hiç düşünmedim. Mutlu olmak için galiba.
Mutluluk bir andır cancağızım. Sonsuza kadar sürebilecek acıların küçük molalarıdır mutluluk. Ama başarı o merhaleye ulaşabilenlerin parmak izidir, hüviyetidir. O yüzden peşinden koştuğumuz asıl şey mutluluk değil, başarıdır. Güçtür. Acılar için kalıcı bir direnç ihtiyacıdır. Sen bu sebeple buradasın bence. Yoksa kolay kolay ihanet edebilecek biri değilsin. Hele ki kendi ailene, kendi ayaklarının üzerinde durmak istiyorsun. Cezayir Türk'e direnmek istiyorsun. Hatta ondan kurtulmak istiyorsun içten içe.
Ama yuvadan uçmadan önce kanatlarının yeterli olgunluğa erişebildiğinden emin olman lazım. Yoksa çakılır, kurda kuşa yem olursun. Bu arzu. Bu duygu. Ve sen de bilgisin. Cezayir'le aranı iyi tutup bana bilgi taşıyacaksın. Küçük bir anekdot. Parayla satın alınanlar para için herkesi satar. Arzularını kontrol edip duygularını gizleyeceksin. Ve tabii ki bilgiyi doğru yöneteceksin. Kanatlanmanın tek ve doğru yöntemi bu. Cezayir'e yüzünü dön ama bana sakın, <laughs> sakın sırtını dönme. Sakın cancağızım. Söyle.
Depoda patlama oldu efendim.
Hangi depo?
Cezayir Türk'ten aldığımız paraları koyduğumuz depo. Zaman ayarlı patlayıcı koymuşlar efendim. Bütün para havaya uçtu.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam, hoş geldiniz.
Aleykümselam.
Müsaade var mı?
Estağfurullah, buyurun.
Bekir niye öyle duruyorsun? Otursana. Hala bozuk değilsin değil mi bana?
Olur mu öyle şey reis? Geçen günkü çıkışım için de kusura bakma. Ama biz aileyiz. Kırılmak, darılmak yok.
Haklısın. Aile arasında öyle şeyler olmaz.
Bizi çağırmışsın reis. Apar topar koşarak geldik. Hayırdır?
Biraz konuşacağız. Bir şey içer misiniz? Çay, kahve.
Sağ ol reis.
Ben de almayayım. Ne hakkında konuşacağız?
Tatavlalı hakkında.
Ne olmuş ki Tatavlalı'ya?
Henüz bir şey olmadı ama olacak. Cenazede yaptığını duymuşsunuzdur.
Ben gelirken yolda anlattım.
Sen neredeydin peki? Niye gelmedin cenazeye?
Sorma kaptan ya. Trafiğe takıldım. Bir türlü çıkamadım. Kafayı yedim resmen.
Neyse. Önemli değil. Şimdi yarın Tatavlalı'ya büyük bir oyun oynayacağız. Hazır olun.
Yaşa be reis. Sonunda anlayacağı dilden konuşacağız yani.
Daha ilk icraatinde deşifre oldu ahmak herif. Resmen yemlendik bu Bekir denen andavallı yüzünden. Hayır bir de onca para saydım ben bunun eline. Bizi yemlesin diye maaş bağladım.
Biraz daha ihtiyatlı olsaydınız keşke. Evde de birkaç adam tutsaydınız.
Orhan eve git. Çocuklar mermi kovanlarını toplamıştır. Onları çöpe at. Hadi cancağızım.
<laughs> Yok artık. Siz ciddisiniz.
Elbette cancağızım. Boş boş çene yapacağına hiç olmazsa bir işe yara.
Yok ben sadece...
Senden mi öğreneceğim ben tedbiri, emniyeti? Ha? Bu mu kendine biçtiğin ödev? Ha?
Hayır efendim ben sadece...
Bugün temizlik yapacaksın Orhan. Böyle uygun gördüm ben. Gideceksin eve çöpleri atacaksın. Yere dökülen cam parçalarını tek tek toplayacaksın. Ha işine gelmiyorsa istiyorsan senin için başka bir pozisyon açayım Orhan. Hadi!
Hoş geldin. Ve hoşça kal cancağızım.
Dur, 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 dur. Lütfen dur.
10 saniye içinde mantıklı bir şey söyle. Yoksa istesen de konuşamayacaksın.
Benden ne istediyseniz hepsini yaptım. Cezayir'le kendim konuştum. Planını harfi harfine anlattım size.
Köstebek olduğunu anlamış demek. Ölsen de onun için fark etmez artık. Zaten ben öldürmesem seni Cezayir abin öldürecektir. Gel bir an önce bitsin bu çile. Kim ne zaman öldürecek merakın son bulsun.
Yapma. Lütfen yapma. Yalvarırım. Benim günahım değildi.
Varlığının benim için önemi yok artık. Ne yapacağız peki cancağızım? Hı? Nasıl yapacağız? Sana son bir şans cancağızım. Bir kapan kuracağız. Ve o kapana Cezayir abini kapatacağız. Ya da seni ve aileni. Kararını ver.
Tefo, ne haber oğlum?
İyi Bekir abi sağ ol.
Eyvallah. Ya bir şey söyleyeceğim, kusura bakmayın. Ben arabayı marketin oraya bıraktım da paketler var. O paketleri bir zahmet bagaja yükler misiniz? 2 dakika sürmez. Şu köşedeki marketten bahsediyorum. 2 dakikaya.
Tamam abi.
Ben buradayım, merak etmeyin siz.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.